Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde 600 metrekare arsa içerisinde 4 adet villadan oluşan küçük bir site içerisinde yer alan son kalan villamızın tanıtımı için geldik. Villamız bu şekilde. Burada her villanın kendi girişleri, bahçe kullanım alanları ayrı şekilde dizayn edilmiş. Ön tarafımız tamamen park alanı. Bu sebeple inşaat yapılmadı. Görmüş olduğunuz alan park alanı arkadaşlar. Tanıtacağımız villa da burası. Bahçe alanımız şu önümüzdeki ağaçtan, girişten itibaren başlıyor. Arkaya kadar devam ediyor. Önce ön bahçeye bakalım. Burada kepenkleri kapalı olan alana kadar kendi ön bahçe alanımız var. Buranın üzerini kapatabilir, farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine kendi girişimizin sol tarafında ağaçlık kısma kadar olan alan yine bize ait. Arkada da yaklaşık 30 metrekarelik geniş bir bahçe alanımız mevcut. İki basamaktan sonra girişimiz başlıyor. Önce bizi bir antre alanı karşılıyor. Sağ tarafta salonumuz, sol tarafta merdiven altı lavabomuz ve mutfağımız mevcut. Ayrı mutfaklı, 4+1 ayrı mutfaklı villanın tanıtımı için geldik. Mutfak alanımız 18 metrekare, gayet geniş, kullanışlı. Bu senenin moda renkleriyle yapılmış şık bir mutfak alanı olmuş. Son villa bu. Villamızın güncel satış rakamı 2.500.000 TL. Elektrikli panjurları mevcut. Güvenlik kamerası mevcut. Yine mutfaktan da yan bahçeye çıkışımız bulunuyor. Merdiven altı lavabo ve girişin sağ tarafında da 35 metrekarelik geniş bir salonumuz mevcut. Koyu renkli camlar olduğu için biraz karanlık gözüküyor. Ön tarafımız söylediğim gibi tamamen park alanı. Burası da kendi bahçe alanımız. Salonumuz gayet geniş, gayet kullanışlı arkadaşlar. Triplex bir villa tanıtıyoruz. Müstakil bahçemizi gördük. Salonumuzu, mutfağımızı gezdik. Birinci kata çıktığımızda sağ tarafta 20 metrekarelik çok geniş bir yatak odamız mevcut. Yine tavan aydınlatmaları gayet yeterli, şık. Devamında ortak kullanım banyo lavabomuz.
Merdivenin sol tarafında da balkonu bulunan 18 metrekarelik bir yatak odamız daha mevcut. Buranın balkon manzarası gerçekten çok güzel. Şöyle çok ufak bir de deniz görür durumda burası. Balkondan da manzaramız bu şekilde. Alt katta salonumuzu, geniş mutfağımızı gördük. Birinci katta iki tane güzel yatak odamız, ortak kullanım banyo lavabomuzu gördük. İkinci katında ortak kullanım banyo lavabo yok. İki adet yatak odası var. İkisinin de kendine ait ebeveyn banyoları mevcut arkadaşlar. Sağlı ve sollu şekilde yapılmış. Hemen sağ taraftakinden başlayalım. Ebeveyn banyolu güzel bir yatak odamız var burada. Yatak odamız yaklaşık 16 metrekare. Devamında bir adet daha ebeveyn banyolu yatak odamız mevcut. Ayrıca bu yatak odamızın kendine ait geniş bir balkon alanı da bulunuyor. Teras balkondan da manzaramız bu şekilde. Başta da söylediğim gibi Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumdayız. Altınkum plajına sadece 2,5 kilometre mesafedeyiz. 4+1 ayrı mutfaklı, lüks 0 güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya çalıştık. Villamızın güncel satış rakamı 2.500.000 TL. Gerçekten bu bölgede bu genişlikte villaların fiyatları 3,5-4 civarında arkadaşlar. Villanın acil satış rakamı 2.500.000 TL. 2.500.000 TL'den pazarlığımız mevcut. Salonumuz, yatak odalarımız, banyomuz, mutfağımız gayet geniş, kullanışlı. Ön tarafımız park alanı, müstakil bahçemiz var, müstakil girişimiz var. Dörtlü bir villa fakat her villanın kendine ait kullanım alanları belirlenmiş durumda. Gerçekten güzel yapılmış, yapanların ellerine sağlık. Gerek seramik seçimleri, gerek duvar aydınlatmaları çok güzel olmuş, çok şık olmuş. Zaten artık bu fiyatlarda da bu şekilde villalar kalmadı.
Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linklerden de farklı ilanlarımızı inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olarak bize destek olabilir. Bildirimleri açarak farklı ilanlarımızı inceleyebilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.